Çok genel bir kitleye hitap ediyorum. Yani Türkiye'deki herkese belki. Zor gülüyorum. Yani hani böyle gerçekten ona gülmem gerekiyor benim. Yani böyle anında böyle. Benim kendi videomu da izlerken ben kendime de gülmüyorum.
İçeriklerini tam olarak nasıl tanımlarsın?
İçeriklerim karma karışık. <laughs> Dişil enerjin benden daha fazla abi.
<laughs> A!
Bu da bir linç aslında.
<chuckles> Haberler nokta com'dan herkese sevgiler. Bugünkü konuğumuz içerik üreticisi Ali Berberoğlu. Hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Güzel bir enerjiyle geldim bu arada.
Evet.
<chuckles> Kendi adıma söylemem gerekirse böyle daha eğlenceli, biraz daha böyle sosyal medyanın, eğlencenin, farklı içeriklerin içinde olan biriyle yayın yapmak benim için de çok keyifli.
<laughs>
Bunu söylemek isteye-, istiyorum.
Çok sevindim. Bir mukabele.
Şimdi şöyle, e, içerikler üretiyorsun sosyal medyada. Hem iş hayatından böyle hepimizin yaşadığı komik olayları çektiğin videolar var. Hem gündelik yaşamdan videoların var. E, nasıl başladın diye sormak istiyorum. Sonrasında merak ettiğim başka şeyler de var.
<laughs> Peki.
<laughs> Onları da soracağım. İlk olarak sosyal medya macerası nasıl başladı diye sorayım.
Hemen bahsedeyim. Şimdi ben kendimi bildim bileli zaten böyle komik videolar çekmeyi seven, böyle arkadaşlarımı, ailemi sürekli darlayan biriydim.
Hı hı.
Ama tabii belli noktalarda bu işte iş hayatının yoğun temposuna giriş, işte üniversiteyi bitirme vesaire derken o süreçte biraz unutuldu benim içimde.
Hı hı.
Bundan iki sene öncesine kadar bir tane film izledim. Çok sevdiğim bir aktris var işte, e, komedyen de diyebilirim, aktris değil. <laughs> Şey, Rebel Wilson.
<chuckles>
Çok tatlı bir kadındır. Onun bir videosunu, şey, filmini izlerken orada şey var işte, e, otuz yaşında olması lazım ama komaya e, giriyor. Komaya girdiği için de on altı yaşındaki kafasıyla uyanıyor otuz yaşında. O da kendine orada belli başlı e, işte notlar ekliyor insanlara yakalayabilmek için. Diyor ki işte telefon alacağım, fenomen olacağım falan fistan. Benim de o zamanlar telefonum öyle çok kaliteli bir telefon değildi. Ben de baktım telefon alacağım. Evet alayım ben de. Belki ben de bir şeyler yapabilirim diye telefonu aldım. Sonra bir uygulama indirdim. Söylemek doğru olur mu bilmiyorum.
Söyleyebiliriz.
Ha, TikTok.
Hı hı.
TikTok'u indirdim. Orada videolar atmaya başladım ama hani anlık canım istiyordu. Paylaşıyordum ve kimse izlemeyecek diye düşünüyordum. Ve ertesi gün uyandığım zaman böyle belli belli reaksiyonlar almaya başladığımı fark ettim ve keyif de aldım.
Hı hı.
Sonra orayı öyle devam ettirdik. Ee, ama Instagram'da kimse bilmiyordu bunu. Yani çok orası da nişti. Ailem, arkadaşlarım ve iş hayatından insanlar vardı.
Hı hı.
Ee, sonra bir e, yavaş yavaş böyle bir bilinmeye başladılar. Videolarımı Instagram'da paylaşmaya başladılar TikTok'tan alıp. Ve insanlar izliyor. Oradan da izleniyordu bayağı. Ben de dedim ki ya onlar paylaşıyor, iz, izleniyorlar. E benim. Ben de etrafa gidiyorum. Dedim ki benim videomu etiketleyebilir misiniz? Kimse de cevap vermiyordu.
<chuckles> Ya.
Dedim ki ben de paylaşayım o zaman. Sonra onu paylaştım. E, ilk videodan itibaren reaksiyonlar çok güzeldi. E, ben de devamını getirdim.
Hâlâ öyle keyifli.
Biraz da gözlemci birisin sanırım.
Evet.
Çünkü böyle herkesin yaşadığı, "A, bunu ben de böyle yaşamıştım." ya da "Böyle görüyoruz." dediğimiz şeyleri yapıyorsun aslında. Onun da etkisi var diye düşünüyorum.
Evet. Ya, insanları çok iyi gözlemliyorum ama bunu gözlemlerken, "A, birilerini gözlemlemeliyim." diye bakmıyorum açıkçası.
Hı hı.
Mesela sizinle konuşurken o kafada bir şeyler dönüyor. Eee, küçükken böyle taklitler yapardım böyle komşularımızın, işte annemlerin falan. Oradan kalmış olabilir.
Hı hı.
Eee, o gözlem beni yoran matematiksel bir şey değil. Tamamen o benim içimden gelen o Ali'nin, Mali'nin oluşturduğu bir, eee, kurgu. O yüzden, hani, böyle evet var öyle bir şey ama onun farkında mıyım?
Hı hı.
Asla değilim. <chuckles> Sonra.
Peki ilk hazırladığın içerik neydi, hatırlıyor musun?
Imm, ilk hazırladığım içerik ya bir çok hatırlamıyorum ama konuştuğum videolar vardı. Böyle, işte, ne bileyim, eee, herkesin diline pelesenk olmuş gereksiz overrated cümleler diye böyle gıcık bir tavırla, eee, onlardan bahsediyordum.
Hımm. <chuckles> Hı hı.
Eee, çünkü, hani, kimsenin bu bu konulara herkes muzdarip. Herkes o lafları duyunca böyle bir "ııı" falan oluyor ama kimse konuşmuyordu.
Evet.
Ben de konuşayım dedim açıkçası.
Öyle başladı.
Öyle. Öyle başladı.
<chuckles> Öyle devam etti.
<laughs>
Peki mesleğin ne?
Mesleğim, eee, lojistik, yani havayolu departman müdürüyüm. Eee, lojistik biliyorsunuz işte ta taşıma türleri var işte hava, kara, deniz olarak. Ben havayolu departmanında işte ithalat, ihracat yapan firmalara, eee, aracıyım aslında. Bir departman var.
Hı hı.
Departman müdürlüğü yapıyorum.
Hı hı.
Çok şaşırtıcı, evet, ben de farkındayım.
Evet, bir bir farklı.
<chuckles> Herkes bazen şey oluyor yani, hani, orada bambaşka birisin, sosyal medyada.
<chuckles>
Evet, çünkü ikisinde de iki farklı karakterim var. Yani onları oraya adapte edebiliyorum.
İş arkadaşların bu duruma alıştı mı peki?
Eee, alıştılar, eee, ve orada çok başka bir adam oluyorum ama yani, hani, ben şöyle kodluyorum kendimi: Bir Ali Berberoğlu var, bir de Malicious var.
He.
Malicious benim o sosyal medyadaki kişi ismim yani. O Malicious'un çok girmesine izin vermiyorum iş hayatında ya da böyle önemli durumlarda.
Hımm.
Genel olarak o gerçek Ali, eee, işlerini hallediyor ve ne zaman kafasını resetlemek istese o Malicious'a dönüyor ve o kişi oluyor.
Bir denge oluyor aslında.
Evet, aynen.
Peki iş hayatıyla birlikte içerik üreticiliğini yürütmek nasıl? Zorlanıyor musun?
Zor. Zor, çok zor ama şöyle bir güzelliği var. Ben ikisine de iş olarak bakmıyorum.
Hımm.
Bana yöneltilmiş görevler olarak düşünüyorum. Hem işimi hem de sosyal medyayı. İkisini de iş olarak görmediğim için ve hepsinin de aslında özel noktası reputasyon olduğu için ben o reputasyona çok önem veriyorum.
Hı hı.
Ve ikisini de layığıyla yapmam gerektiği için ikisini de aşmadan aynı eforu veriyorum.
Dengeli bir şekilde. Hı hı.
Evet.
Şimdi sosyal medyada artık o kadar çok kullanıcı var ki, eee, içerik üreticisi olarak tanımlayabileceğimiz, fenomen olarak tanımlayabileceğimiz çok sayıda kişi var ve belli bir kitleye ulaşabilmek de hâliyle zor artık.
Tabii.
Yani bundan bir beş altı yıl önce belki de daha kolay kitlelere ulaşabiliyordu sosyal medyayla, Instagram'la daha çok uğraşan kişiler.
Tabii.
Şimdi daha da zorlaştı çünkü çok kanal oluştu.
Evet.
Herkes içerik üretiyor ya da bir akım çıkıyor, herkes o akımı yapıyor. Senin de belli bir kitlen var. Eee, ilk olarak kitleni nasıl yorumluyorsun?
Evet.
Bu kitleyi elde de tutmak gerekiyor.
Evet.
Hani bir Ben mesela düşündüğüm zaman bu kitleyi elimde tutmam lazım düşüncesi olurdu bende de diye düşünüyorum.
Doğru. Şimdi kitlemden bahsetmek gerekirse beni takip eden, seven insanlar diye hitap ediyorum. Görüyor musun? Seviyorum. <laughs> Neyse.
<chuckles>
Ee, onlar çok farklı, e, farklı insanlar var içerisinde. İşte Z kuşağı var, Y kuşağı var. İşte e, daha büyüklerimiz var, küçükler de var. O yüzden hani böyle bir aralık yok. E, çok genel bir kitleye hitap ediyorum. Yani Türkiye'deki herkese belki de öyle düşünüyorum yani.
Hı hı.
Hiç orada bir kısıtlamam yok. E, oradaki insanlara da şöyle e, hitap edebiliyorum. Yani öyle şöyle söyleyebiliyorum açıkçası. İçerisinde beyaz yaka da var ama mavi yakaya da değinen noktalarım var. O yüzden hani biraz kendimi global görüyorum. Kozmopolit belki de. Hataylıyım. Oradaki eğitim, oradaki insan komünikasyonu daha farklı biliyorsunuz.
<chuckles>
O yüzden herkese böyle kucak açan tarafım olduğu için e, öyle tanımlayabilirim. Onları tutmak önemli elbette. Ama ben günün sonunda şunu söylüyorum. Ben e, kendi içimde kendimi çok önemli bir noktaya konumlandırmadım. Ben sadece sizi güldürmekle görevliyim. Yapmam gereken belli başlı görevlerim var e, hayatta. Bunlardan bir tanesi de insanları güldürebilmek. Belki bir kişiye dokunacağım ve benim için yeterli olacak o. Belki de bambaşka şeyler yapacağım. Herkese dokunacağım. E, o yüzden kendimi çok önemli görmüyorum. Sadece güldürmek istiyorum insanları. Onları güldüreyim, onlar gülsünler, günleri güzel geçsin. Benim için yeterli.
Daha çok eğlence amaçlı aslında.
Tabii, aynen öyle.
Evet.
Yani bu şekilde.
Tam olarak eğlence amaçlı, insanları güldürmek için yapıyorum dedin ama içeriklerini tam olarak nasıl tanımlarsın?
İçeriklerim karmakarışık. <laughs> Çünkü şöyle, her şey var.
<laughs>
Yani bazı insanlar birden, yani bir karakterden patlıyorlar ve onu göstermek istiyorlar.
Hı hı.
Benim patlayan çok fazla tavrım, videom, karakterim var. Yani e, ve o yüzden hepsinden bir şeyler yapıyorum.
Evet.
İşte mimik adam var, gülen adam var, ehehe vardı bir aralar, o çok patlamıştı.
Hı hı.
Şimdi tırnaklı kadın var. İşte e, ya böyle belli başlı şeyler var ve kim onu, kim neyi özlediğini hissettiğim anda onunla ilgili bir video paylaşıyorum. O yüzden karışık.
Böyle linçlendiğin oldu mu? Gerçi oldu mu?
Aa, çok. Evet.
Hangi videodan mesela?
Evet, tırnaklı kadından çok linç aldım.
Ne dediler ona?
Ee, yani şöyle, kötü linç çok fazla yoktu ama genel olarak o linçin iyisi bile linç olabiliyor bazen. Hani mesela hani dişil enerjin benden daha fazla abi.
A!
Bu da bir linç aslında.
<chuckles>
Ama okeyim ben. Evet doğru. Demek ki bir şey doğru yapabilmişim yani. O yüzden o çok mutluyum. Yani linç yapabilir insanlar. Ee, kötü yorumlar geliyor ama hiç okumuyorum. Bazen işte böyle bir şey geliyor. <laughs> Kendime yani öyle kötü bir şey söylemişsin ki aferin sana, ben de güldüm diyorum mesela. Öyle şeyler de oluyor.
<chuckles> Burç ne peki?
İkizler.
A, ben de ikizlerim.
Ya işte, işte o yüzden yani o enerji oradan.
<laughs> İşte bu enerji o yüzden olmuş olabilir.
Evet.
Daha hiperaktif, konuşkan, enerjik, değil mi?
Evet. Aynen öyle.
Evet.
Ama çok ikizler de demem kendime. Çünkü yükselenim de terazi. Onun da bir dinginliği var bende.
Ha.
Yani o ikisinin ortasıyım tamamen.
Ne verirsen onu alıyor.
İşte dengeliyor.
Evet, aynen.
Allah'tan yükselen de ikizler değil.
Ya Allah da kız kardeşim mesela çok ilgilidir.
<chuckles>
O hep bana şey yapar. Sen hava üzeri hava zaten. Senden adam olmaz ki falan diyor. Ben de böyle evet haklısın.
Ailenin şımarık çocuğu mu yazmıştın biyona?
Ee, yok, evin popüler çocuğu.
Ha, evin popüler çocuğu.
Evet. Şımarık olmadım hiçbir zaman. Ee, hani o çok komik bir şeydir. Ee, üniversiteden bir arkadaşın lafıydı. Ee, evin popüler çocuğu oldum ben de bir anda. Çünkü hep öyleydim yani evin içerisinde hep böyle deli dolu şeyleri yapan, o gündemi takip eden kişiydim. O evin içindeydim hep böyle.
Şimdi yayıldı. Herkes görmeye başladı.
Şimdi yayıldı. Evet. Herkesin evinin popüler çocuğu.
<chuckles> Yeni içerikler var mı mesela planladığın?
Ben. Var. Evet. Ama böyle planlı olarak iler- ilerlemiyorum. Mesela yakın zamanda e, futbol maçına gittim. Uzun zamandır gitmiyordum.
Hı hı.
Biraz da hırslı biriyim. Abim profesyonel futbolcuydu bir dönem.
A!
Hep onların maskotuydum böyle. Hep maçlara giderdim. Herkesin anahtarlıklarını tutardım falan. Küçücük çocuktum. Oradan biliyorum göz şeyi var. İyi de oynuyorum yani. Ama yıllar sonra ilk defa maça gittim. Orada bir şeyler çektim. Onu böyle editledim. O çok böyle böyle çok heyecanla <clears throat> heyecanla beklediğim bir şeydi.
O! Bakalım.
Onun dışında belli başlı içerikler daha var. Reklamımsı bir şeyler var. Reklam da var. Onlarla beraber paylaşacağım belki.
Hı hı.
Bakacağız.
Şimdi reklam demişken sosyal medyadaki kazanç herkes tarafından çok merak ediliyor ve tabii ki hâliyle kendi mesleğin var, bir gelirin de var ama sosyal medya buna iyi bir ölçüde ekleniyor mu?
Evet. Hı hı. Ee, ya ben daha para almadım. Yani şöyle almadım. Ee, reklamlar yaptım. Videoları paylaştık. Daha vadem dolmadı diye <laughs> cebime para gelmedi inan. Ama işte bekliyorum. Ee, o zaman göreceğiz iyi mi olacak, kötü.
Tüh, keşke gelmiş olsaydı.
<laughs> Gerçekten bekliyorum.
<chuckles> Bir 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 ipucu falan alırdım ama kazanç var sonuçta.
Evet. Kazanç var ama uğraşırsan kazanç var. Ben çok maddiyatta değilim sosyal medyada. O yüzden işte her yerde görüneyim, herkesin reklam teklifini kabul etmiyorum. Ee, yeni böyle bir ajansta bir çalışmaya başladık. O da çok şans oldu yani. Hani o kadar çok yazmışlar ve cevap vermemişim ki en son araya birini soktular. Öyle kontak kurabildik. Çünkü ben burayı para kazanmak için kullanan bir adam değilim. Ben sadece benim ve insanları güldürmek için buradayım. Sonra bir baktım insanlar bir şeyler yapmaya başlıyor. Hani belli bütçeler var tabii ama şu an mesela işimi bırakıp hayatımı idame ettirmek ister miyim? İstemem. Gerek yok.
Hımm, bu şekilde devam edersin.
Aynen. İleride ne olur bilinmez elbette ama hani böyle çok cezbedici, o herkesin düşündüğü gibi o algı yok henüz.
Hı hı. Onlar tabii çok, eee, yüksek takipçili kişiler de diyebiliriz.
Belki bende. Yani evet olabilir.
Onlar da olabilir, onlar da vardır.
Doğru. Var.
<chuckles> Vardır diyelim. Şimdi birazcık <laughs>
Konuşuruz abi. Konuşalım abi. Video çekelim beraber. Neyse.
Şimdi bir de şöyle bir durum var. Birazcık da ciddi boyutunu da konuşmak istiyorum.
Evet.
Şimdi sosyal medyada çok fazla bilgi kirliliği de oluşmaya başladı. Çok fazla kişi var hem ülkemizde hem dünya çapında.
Evet.
Artık bu sosyal medyaya takıntılı bir hale de geldik yani.
Evet.
Eee, bir kirlilik de var. Bununla ilgili ne düşünüyorsun sence?
Çok üzülüyorum. Yani ben hep küçükken şeyin hayalini kurardım. Hani böyle e, seksenler ünlüsü olmak, doksanlar ünlüsü olmak.
Hımm.
Çünkü ulaşılabilirlik çok az olur. Ve e, çok hani bazı dezavantajları var. İstediğini söyleyemiyorsun. Sadece böyle haber ya da işte paparazzi bulman gerekiyor ama onun da bir dinginliği vardı bence. Bence. <laughs>
<laughs> Sence?
Bakalım sence ne olacak? Bilmiyorum. <laughs>
<chuckles> Ay, çok komik.
Ay.
Evet.
Yani öyle bir dinginliği var. Ee, şu an böyle çok fazla bilgi kirliliği olması beni çok üzüyor. Hem bilgi anlamında hem de e, içerik anlamında da çok kirlilik var. Ee, öyle kopyalama vesaire de çok oluyor. Ama şuna da çok okeyim. Daha iyisini yapabiliyorsan yap, başım gözün üstüne desteklerim de. Yapamıyorsan ama boşu boşuna oranın da kanalına girmeye gerek yok kafasındayım.
Hı hı.
Bilgi anlamında da aynı şekilde gerçekten bu işi düzgün yapan, doğru bilgi alabildiğimiz frekanslar var. Onlar varken işte ne bileyim isim değiştirmek, işte böyle logosundan yakalatıp aşina edip oraya aktarılması çok doğru değil.
Hı hı.
O yüzden çok hoşuma gitmiyor açıkçası.
Doğru değil, evet. E, peki takip ettiğin, beğendiğin bir fenomen var mı şu an ya da öncesinde var mıydı?
Ee, var. Var. Yani var. Belli başlı şeyler var. Ee, insanlar var. Ee, beni güldürmek çok zor.
A!
Evet, o şey palyaço hikayesi gibi aynen.
Neden peki?
Zor gülüyorum. Yani hani böyle gerçekten ona gülmem gerekiyor benim. Yani böyle anında böyle. Bir belli başlı arkadaşlarım var mesela. Onlar böyle anlık tepki verir. Ben onlara çok gülerim. O yüzden e, o fenomenlerin videolarını ya da işte benim kendi videomu da izlerken ben kendime de gülmüyorum.
Hımm.
E, ne yapacağımı biliyorum ya da onun ne yapacağını çok iyi bildiğim için beni güldürmüyor. Böyle anlık çok doğal videoları çok biliyorum. Mesela bir tane video vardı.
Hımm.
Muhakkak denk gelmişsinizdir. Ee, bir tane küçük kız var. Ee, bir tane de abisi var. Annesi okulun ilk günü <laughs> onları videoya çekiyor. Kız çekilmek istiyor.
Evet.
Allah'ım, dünyanın en komik videosu mesela.
<chuckles> Daha böyle anlık gelişen şeyleri, değil mi?
Evet.
Ya da seni biraz şaşırtması mı gerekiyor o an?
Net şaşırtması gerekiyor.
Hımm.
Ben de videolarımda öyle yapmaya çalışıyorum. Mesela arkadaşıma veririm telefonu. Git derim, uzaklaş. Ben metrodayım mesela. Metroda oturuyorum. Çeksin beni orada. Ben o an ne gelirse onu paylaşayım kafasındayım. O yüzden plan yapmıyorum aslında.
Mesela bir tane videon geldi aklıma, yemekhanede iş artık çok yakın arkadaşım, uzakta oturuyordunuz. O öyle çekilen bir video mu?
Aynen. O gerçekti.
<chuckles>
Onun versiyonu da var. Ben de oturduktan sonra gizli gizli onu çekiyordum. Ama onu da paylaşmayayım dedim.
Hımm. Neden?
E çünkü e, <laughs> izin almak falan lazım yani.
<chuckles> Doğru, doğru.
Hiç uğraşamazdım.
<chuckles>
Öyle.
İş hayatın nasıl gidiyor? Böyle hep eğleniyor musun? Şakaya vuruyor musun?
Hayır.
Ciddi mi çalışıyorsun?
Ciddi bir adamım. Ee, yedi kişilik bir departmanı yönetiyorum. Ee, çocuklar, yani genç arkadaşlarım da var. Benden büyük abi diyebileceğim yaşta insanlar da var. Ee, o sınırı çok güzel kurduğuma inanıyorum. Hepsiyle çok belli bir seviyede arkadaşlığım var. Ama iş yerinden çıktıktan sonra mesela metroya yürümelerini istemem. Arabayı bindiririm, onları oraya kadar götürürüm. Kim nereye gitmesi gerekiyorsa yaparım. İş ve iş dışındaki Ali çok bambaşka. İş içinde disiplinli, işin hallolması gereken, aman kimseden laf yemeyelim. Çünkü zamanında çok mobbing yedim ben, yazık.
<laughs> Yazık.
<laughs> Yazık bana. Aynen. Çok mobbing yediğim için e, nereden ne gelebileceğini çok iyi farkına varıyorum ve ekibimi de o yönde ilerletiyorum. Belli noktalarda biraz e, disiplinli olmam gerekiyor ki onu devam ettirebileyim.
Hı hı. Ama anladığım kadarıyla normalde enerjik birisin ki bu sosyal medyaya yansıyor.
Evet.
Şimdi arkadaşların seni nasıl tanımlıyor?
Aynen öyle.
Yani iş haricinde evet ciddi, ekibini yöneten bir Ali görüyoruz ama arkadaşlarıyla nasıl?
İşte dayıya soracağız.
<laughs> Nasıl biri?
<laughs>
Eli popüler çocuğu. <laughs>
Nasıl biri? Deli dolu biri. Bence böyle söyler. Deli dolu. Nerede ne yapacağı belli olmaz. Ve güldürür. Mesela gelirken benim çok sinirim bozdu. Kenara çekmiyorum ki sen beni niye fırçalıyorsun? Ben birazdan insanlarla konuşacağım. Ay, yazık değil mi bana dedim. Hak verdim mesela. Öyle.
Ya hak verdik mi?
Aynen.
<laughs> Vermek zorunda. Demek arkadaşları zorbalıyorsun.
Yoksa şey, video çekerken çok zorbalıyorum. Öyle şeylerim var mesela. Bir gün yağmurlu. Barış diye bir arkadaşım var. İşte e, şemsiyeyle çekiyor beni. Ben de konuşuyorum aynı zamanda. Dedim ki şemsiyeyi düzgün çek diye vurdu. Dedi ki özür dilerim ıslanmak istemediğim için.
Ya <laughs> buradan üzüldük arkadaşım.
Dedim ki haklı.
Bir de bir videon daha şimdi aklıma geldi. İkizler Burcu'yla tatile çıkmak.
Evet.
Öylesin değil mi?
Öyleyim. Direkt yani orada da <laughs> Evet gerçekten.
Arkadaşlarına yazık bu sefer, sana değil.
Onun bir de başka kamera arkası falan var. Yani gerçekten hani bambaşka şeyler de yapmışım ama o, onlar editte gitmiş yani. Onları paylaşmak istememişim. Öyle.
Çok güzel. Sohbet çok güzel ilerliyor.
Teşekkür ederim.
Röportajın sonuna geliyoruz.
Hı hı.
Şunu da sormak istiyorum. Şimdi az önce bahsettim, çok kişi fenomen olmak istiyor, içerik üretmek istiyor.
Hı hı.
Sen mesela bu yoldan geçtin, şu an belli bir kitlen var, içerik paylaşmaya devam ediyorsun. Senin gibi ilerlemek isteyen kişilere ne önerirsin mesela?
Yapmayın. <laughs> Yeter, bir sürü insan var. <laughs> Şaka şaka. Yok, şaka yapıyorum. Ya gerçekten size özel bir şey varsa ve bunu insanlarla paylaşmanız gerekiyorsa bunu paylaşın. Ama e, sırf bu sosyal medyanın ekmeğini yiyeyim, göz önünde durayım diye giriyorsanız zaten öyle insanlar başarılı olamıyor. O yüzden gerçekten gerçekten içinizde bir enerji ve göstermek istediğiniz bir yeteneğiniz varsa go for it. Ama yoksa gerek yok.
Peki.
<laughs>
<laughs> Son olarak şunu da tekrar sorayım. Yeni planlar, projeler var mı?
Var. Var, evet var.
Evet.
Yeni planlar, projeler var ama asıl şeyim, e, ben şarkı yazıyorum ve e, onlara çok güveniyorum. Ya içimde en büyük yeteneğimin bence şarkı yazmak olduğuna inanıyorum.
Aa, kaç tane yazdı?
Evet. O çok var küçüklüğümden beri. E, totalde belki iki yüz seksen vardır. Belki daha fazla.
Aa,
Türkçe ve İngilizce. Farklı diller denedim de onlar olmadı. <laughs> Türkçe, İngilizce var ama. Öyle. E, onları paylaşmak istiyorum. E, insanların onu görmesini istiyorum.
buradan sanatçılar.
Ya sanatçılarla, yani kontak kurduğum insanlar var. Çok teşekkür ederim. Kısmetim olursa belki onlarla bir şeyler olur. E, çağırmıyorum kimseyi ama gelmek isterlerse tabii ki şey diyebiliriz.
Kapı açık diyebiliriz.
Kapı açık aynen ama ben yakın zamanda hepinizin kapısını çalacağım. Belli başlı şeyleri netleştirdikten sonra kafamda.
Hadi bakalım, merak ettim, takipteyim.
Teşekkür ederim.
<laughs> Çok memnun oldum bu arada.
Ben de öyle.
Keyifli, güzel bir sohbet oldu. Geldiğin için de teşekkür ediyorum.
Çok sağ ol. Benim için de öyle. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Sevgili seyirciler, bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bizi takipte kalın.